Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Luna Classic'te yanan U S T C, topluluk için yeni stratejik yön. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. VegasMorph, topluluğun deflasyon hedeflerine uyum sağlamak için sekiz milyon U S T C Terra Luna Classic'i yakmayı öneriyor. Teklifin ardından LUNC ve U S T C'de fiyat düşüşü, topluluk kripto pazarında istikrar ve güven arıyor. Etkili bir Terra Luna Classic üyesi olan VegasMorph, sert bir önlem öneriyor. Topluluk havuzundaki sekiz milyon Terra Classic'in U S T C tamamını yak. Bu fikir, VegasMorph tarafından da öne sürülen bir öneri olan Risk Harbor Multisig cüzdanından sekiz yüz milyon U S T C'nin yakılması tartışmasıyla paralellik gösteriyor. Yakma teklifinin arkasındaki nedenler. Strateji, yaklaşık sekiz milyon U S T C'yi yakmak ve bunu bir harcama teklifi aracılığıyla bir yakma adresine göndermek. Stakebin'e göre topluluk havuzunda şu anda yedi virgül doksan beş milyon U S T C bulunuyor. Amaç, mevcut topluluk projeleri için gerekli olmayan bu U S T C'leri dolaşımdaki arzı azaltmak için kullanmaktır. Buna karşılık, topluluğun üç virgül üç milyar LUNC'si var ve bu da gelecekteki faaliyetler için yeterli kaynak sağlıyor. VegasMorph vizyonu, katılım ve sorumlu yönetim. VegasMorph bu eylemin önemini vurguluyor. Bu miktarda U S T C'yi yakmak, kendi kendine yeterliliğe ve basiretli kaynak yönetimine olan bağlılığımızı yansıtıyor. Bu girişim, deflasyon hedeflerimiz ile el ele gidiyor ve Terra Luna Classic'in geliştirilmesine yönelik proaktif yaklaşımımızı vurguluyor. Zorluklar ve fırsatlar, sekiz yüz milyon U S T C yakımının reddedilmesi. Topluluk ise sekiz yüz milyon U S T C'nin yakılması fikrini reddetti ve bu stablecoinlerin azaltılması için daha uygun alternatifler aradı. Yakın zamanda Risk Harbor'un cüzdanına erişimini kaybettiği ortaya çıktı ve bu durum, fonların yönetimi ve güvenliği konusunda bir tartışmaya yol açtı. Piyasa etkisi, LUNC ve U S T C fiyat analizi. LUNC'un hisse fiyatı son yirmi dört saatte yüzde üç düşüş yaşayarak sıfır virgül sıfır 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 yüz elli dokuz dolara yerleşti. Ancak işlem hacmi yüzde yüz kırk bir arttı. Öte yandan U S T C, önceki hafta yüzde on beş düştükten sonra yüzde altı düşüş göstererek sıfır virgül sıfır üç yüz otuz dört dolardan işlem görüyor. Tarihsel volatilite, H V tarihsel volatilite göstergesi, altta, son zamanlarda keskin bir düşüş yaşadı. Tarihsel oynaklık, belirli bir dönem için getirilerin dağılımını ölçer ve bir düşüş, piyasanın daha istikrarsız fiyat hareketlerinin olduğu bir dönemden sonra istikrara kavuştuğunu gösterebilir. Üstel hareketli ortalama, E M D M R C, eğilimleri belirlemek için fiyat hareketlerini yumuşatmaya yardımcı olur.
Bu durumda E M A mevcut fiyatın üzerindedir ve bu da fiyatın kısa vadeli bir düşüş eğiliminde olduğunu gösterebilir. Teknik analiz, D E M A ile fiyat çizgisinin yakınsaması, fiyatın D E M A'yı geçip üzerinde kalması durumunda olası bir trendin tersine döndüğünü gösterebilir. Ancak fiyatın D E M A'nın altında olması ve gözle görülür bir düşüş eğiliminin olması, piyasanın kısa vadede bu yönde devam edebileceğinin bir göstergesi olabilir. Terra Luna Classic'i neler bekliyor? Önerilen U S T C yanması Terra Luna Classic için bir dönüm noktasıdır. Fiyat dalgalanması belirsizliği yansıtsa da bu önlemler istikrar ve güven çağının habercisi olabilir. Bu eylem planı, dinamik ve zorlu bir piyasada toparlanma ve güçlenmenin temel unsurları olan topluluğun kendi kendine yeterliliğe ve sorumlu yönetime odaklanmasını vurgulamaktadır. Küresel kripto para birimi topluluğu, Terra Luna Classic'in bu değişiklikleri takip etmesini ve kripto para birimi dünyasında kriz yönetimi ve yeniden icat için bir emsal oluşturmasını yakından izliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.